Stuttgart Yozgatlılar Derneği Başkanı İbrahim Açıkyürek ve ekibi çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. İbrahim Açıkyürek, Heilbronn Türk Spor Kulübü Başkanı ve iş insanı Yozgatlı Erdal Cengiz'i iş yerinde ziyaret etti. Ziyarette Fenerbahçeliler Derneği Başkanı olan aynı zamanda Duykon Heilbronn temsilcisi Talip Kur'an'da eşlik etti. Ziyaret boyunca sohbetler ve Duykon Teşkilatı'nın faaliyetleri konuşuldu. Stuttgart Yozgatlılar Derneği Başkanı İbrahim Açıkyürek, Duykon Avrupa Basın Temsilcisi Doğan Tufan'a yaptığı açıklamasında Stuttgart ve çevresinde en çok Yozgatlı hemşehrilerimizin yaşadığını biliyoruz. Bunun için hemşehrilerimizi ziyaret ederek kurulmuş olan derneğimizi ve amaçlarımızı anlatarak hem kendimizi tanıtıyor hem de hemşehrilerimizi yakinen tanıma fırsatı buluyoruz. Bugün de Heilbronn şehrimizin köklü spor kulübümüzün başkanı, aynı zamanda iş insanı olan genç hemşehrimiz Erdal Cengiz Başkanımızı ziyaret etmenin, tanımanın mutluluğunu yaşadım. Erdal Cengiz kardeşimi tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum dedi. İş insanı Erdal Cengiz de Yozgat sevdalısı ağabeylerim, kardeşlerim geç de olsa birleşerek Yozgatlılar Birliği adında dernek kurmuşlar. Duyunca çok sevindim. Biz de bir Yozgatlı olarak derneğimize üye olarak desteğimiz olacak. Bizi ziyaret eden İbrahim Açıkyürek Başkanıma teşekkür ederim. Yozgatlılar Derneğimiz hayırlı uğurlu olsun diye konuştu. Daha sonra İbrahim Açıkyürek Yozgat Spor logolu atkı hediye etti.